Amerika'da korkunç bir yangın. Doktoru Bayan Anthony hava değişimi maksadıyla bir süre için Philadelphia'dan uzaklaşmasını tavsiye etmişti. O da söyleneni yapıp yeğeniyle birlikte Atlantic City'ye gitti. Oldukça iyi bir otele yerleşip şehri dolaşmaya çıktılar. Bayan Anthony böyle bir seyahate çıkmış olmaktan memnundu. Gece otele döndüklerinde bütün gün gezmiş olmanın verdiği yorgunluğa rağmen mutluluğu devam ediyordu. Derin ve rahat bir uykudan sonra sabaha yakın bir rüya ile yatağından fırladı. Bayan Anthony korku dolu gözlerini henüz uyanmış yeğenine çevirerek derhal bu şehri terk etmeleri gerektiğini söyledi. Rüyasında kaldıkları otelin çevresini alevlerin sardığını ve kendisinin de canhıraş feryatlarla yanarak kül olduğunu görmüştü. Bu rüyanın tesiriyle yeğeninin itirazlarına rağmen süratle eşyalarını toplayıp dönüş hazırlığını tamamladı. Philadelphia'ya döndüklerinin ertesi günü akşam gazetelerinde okuduğu haberle dehşete düştü. Evet, gazete kendisinin kalmış olduğu otelle birlikte civardaki birçok otel ve binanın yanarak kül olduğunu haber veriyor.